Değerli İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin Grup Başkan Vekilleri, Meclis Başkan Vekilimiz, meclis üyesi arkadaşlarım, değerli bürokrasimizin temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili basın mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Önemli bir tarihi bir günün hepimizi hüzne boğan, düşündüren ve mutlaka üzerinde her zaman düşünmek zorunda olduğumuz ve asla yaşamama konusunda da tedbirleri devletimizin, milletimizin gündeminden hiçbir zaman düşürmememiz gereken bir günün seneyi devriyesindeyiz. 15 Temmuz aslında Cumhuriyeti, demokrasiyi bombayla, kurşunla yıkamazsınız kavramının gerçekleştiği bir gündür. Milletin iradesini zorbalıkla değiştiremezsiniz duygusunun yaşandığı bir gündür. Gazi Meclisimizin milletin iradesinin üstünde bir gücü bu halka asla dayatamazsınızın yaşandığı bir gündür. 15 Temmuz ayrıca bu gerçekleri dile getirme, demokrasiye ve milli iradeye sahip çıkma günüdür. 15 Temmuz hain darbe girişimine karşı başta Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olmak üzere hep birlikte milletçe bir olduk ve karşı durduk. Hepimiz demokrasinin, cumhuriyetin, milletin iradesinin, hukukun yanında durduk. Bu çok önemli ve değerlidir. Çok önemli bir milli iradenin ortaya çıkmasıdır. Fakat elbette bugünün sonrasında düşünmenin, tartışmanın, dediğim gibi hiçbir zaman tedbiri elden bırakmamanın çalışmalarını yapma konusunda da ders çıkartmak gerektiği bir gündür. Çünkü biz bu duruma düşmemenin daha öncesinde tedbirlerini alabilmeyi başarabilmeliydik. Türkiye'yi 15 Temmuz'a götüren süreçte neleri eksik yaptık, hangi hataları yaptık ve niçin böylesi bir günü yaşadık? Onun için hep beraber hareket etmeli ve tedbirleri almalıyız. Hatırlayalım, yapılan birçok uyarıya rağmen ne yazık ki devleti ele geçirme hedefiyle hareket eden bir terör örgütünün büyük imkanlar sağlandığı ve son derece üst seviyede müsamaha gösterildiği günleri bu ülke ve bu millet ve devletimiz yaşamıştır.
Hatta bu konuda o dönemde uyarılar yapan insanlarımızın, gerçekleri söyleyen insanlarımızın suçlandığı, haksız yere cezalandırıldığı, hapisler yattığı günleri hep birlikte yaşadık. Unutmayalım, Türkiye Cumhuriyeti Devleti 1920 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurduğu andan itibaren egemenlik kayıtsız şartsız milletindir şiarıyla yol yürüyor. Atatürk ve silah arkadaşlarının kurduğu laik demokratik cumhuriyet, yıllar geçtikçe demokrasini güçlendirme noktasında büyük çabalar ve gayretler göstermektedir. Kurulan laik demokratik cumhuriyeti hiçe sayarak bir kısım yapılanmaların, bir kısım ilişkilerin siyaset ve ticaretle şekillenen bir rejim kurma hevesi Türkiye'ye büyük zararlar verdiğini 15 Temmuz öncesi hep birlikte yaşadık. Bir daha 15 Temmuz'u yaşamamak için demokrasiye, milletin birliğine ve bütünlüğüne, laikliğe, hukuka, liyakate ve kurumlar ve kurallar ülkesi olmaya hep birlikte sahip çıkmak zorundayız. Her kurumda, her zeminde bu koşulları sağlamakla yükümlüyüz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ne yazık ki 15 Temmuz'da şehitler vermiş aziz bir kurumdur. Tam da bulunduğumuz bu mevkide canlarımızı kaybettik. Bize bunun verdiği sorumlulukla hareket ediyoruz. Kurumumuzu her zaman kurallarla, hukukun üstünlüğüyle yönetmeye ve asla taviz verdiğimiz bir kısım yapılanmaların olmadığı bir dönemi İstanbul'a ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yaşatmaya kararlıyız. Bundan sonra da milletin iradesinin üstünde hiçbir güç olmayacağı inancıyla hiçbir kişi ya da bir gruba ayrıcalık tanınmadan görevimizi hep birlikte devletimizin her kurumunda en doğru şekilde yapmaya devam etmeliyiz ve edeceğiz. 15 Temmuz şehitlerimizi rahmetle, saygıyla anıyorum. Gazilerimize sağlık ve esenlik diliyorum. Allah onlardan razı olsun. İnşallah milletimizi ve devletimizi hiçbir zaman böyle bir sınavla test edildiği günler yaşanmaması dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı dinledik. Şimdi aziz şehitlerimizin ruhu şerifleri için Kur'an-ı Kerim tilaveti olunacaktır. Mustafa Demir hocamızı davet ediyoruz. Buyurun hocam.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, bugün hakimiyet kayıtsız ve şartsız milletindir diyerek 15 Temmuz'da darbeyi püskürten ve şehit verdiğimiz bu güzel mekanda ellerimizi açtık. Şehitlerimizi anmak, memleketimizin, devletimizin, milletimizin geleceği için dua etmek üzere, birliği, beraberliği, huzuru için dua etmek üzere bir araya geldik ya Rabbi. Yaptığımız ve yapacak olduğumuz dualarımızı, tazarrularımızı, niyazlarımızı bizden kabul eyle. Özellikle 15 Temmuz karanlık gecesinde 251 şehit verdiğimiz tanklara, tüfeklere, silahlara, uçaklara, kurşunlara canlarını siper eden 251 şehidimize gani gani rahmet eyle. Cümlesini ya Rabbi rahmetine gark eyle. Onlar ki canlarını ortaya koydular, bizler de aynı şekilde bu duygu ve düşünceyle vatanımıza, milletimize, devletimize sahip çıkmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. <clears throat> İlahi ya Rabbi, bir ömür boyu bir şeref madalyası gibi taşıyacakları yaralarını göğüslerinde, sinelerinde barındıran aziz gazilerimize de sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde hayırlı ve uzun bir ömür nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Allah'ım, istiklaline, istikbaline ve hürriyetine aşık olan bu necip milleti bir nefes istiklalsiz, istikbalsiz ve hürriyetsiz bırakma Allah'ım. Vatanına, bayrağına, Kur'an'ına, ezanına, imanına aşık olan bu necip milleti vatansız, bayraksız, imansız, Kur'ansız ve ezansız bırakma Allah'ım. Sureti haktan görünerek hayırlarımıza, inancımızı istismar eden, Ya Rabbi sadakalarımızı, zekatlarımızı istismar eden böyle yapılara bir daha asla ve kat'a müsaade etmememizi de bu konuda ferasetli olmamızı, uyanık olmamızı da nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Kıyamet sabahına kadar bir ve beraber olarak bu milletin bütün fertlerinin gönülleri birbirine kenetli, birbirine muhabbet besleyen, sevgi besleyen bir şekilde yaşamamızı nasip ve müyesser eyle. Kardeşliğimizi, birliğimizi, dirliğimizi daim ve kaim eyle. Aramıza fitne fesat sokmaya çalışan, kardeşliğimizi bozmaya çalışanlara da fırsat verme Allah'ım.
Bu toprakları bize vatan kılan, her bir karış toprağını şehit kanıyla sulayarak bize emanet eden, ta Malazgirt Meydan Muharebesi'nden, Alparslan Gazi'den, İstanbul'umuzun Fatihi Fatih Sultan Mehmet Han ve Cumhuriyetimizi kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarına, Kore'de, Kıbrıs'ta, Güneydoğu'da, Doğu'da, hudut boylarında şehit verdiğimiz askerimiz, polisimiz, korucumuz, bil umum şühedaya gani gani rahmet eyle. Özellikle 15 Temmuz gecesinde şehit verdiğimiz, hususiyle de burada Ya Rabbi eğer ben şehit olursam abdestsiz bir şekilde şehit olmayayım diyerek süs havuzundan abdest alıp şehadete yürüyen 15 Temmuz şehitlerimizi, Saraçhane şehitlerimizi gani gani rahmet eyle. Rahmetine gark eyle. Cümlesini Bedir şehitleriyle, Uhud şehitleriyle, Çanakkale şehitleriyle Ya Rabbi ahirette haşru cem eyle. Cennetinde birbirine komşu olmalarını lütfeyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere bir daha 15 Temmuz'ları yaşatma. Bu konuda bizlere feraset ve uyanıklık lütfeyle. Şu dualarımızı kabul eyle. Amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sayın Başkanım, değerli katılımcılar, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin önündeki panoda karanfil bırakarak törenimizi sonlandırıyoruz.